I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Günaydın sınıf.
Günaydın kardeş Keith.
Merhaba, ben Keith Moore ve burası İnanç Okulu. Ve bugün dersimize katılmanızdan dolayı çok mutluyuz. Aslında geleceğinizi düşünmüştük. Bu yüzden sizlere en ön sıradan bir yer ayırdık. Böylece sizi yakından takip edebilirim ve odaklandığınızdan ve dikkatinizi verdiğinizden emin olabilirim. İnanç Okulu'nda neler oluyor? Hatırlayan var mı? İnanç Okulu'nda inancım, besleniyor, ruhum güçleniyor ve üstesinden gelmeyi öğreniyorum.
İnancım besleniyor, ruhum güçleniyor ve üstesinden gelmeyi öğreniyorum.
Bu Tanrı'nın tüm insanlarından isteğidir. Hayatı yıkık dökük, mağlup ve mahvolmuş yaşamamamız. O bizi muzaffer eyledi. O bizi galip kıldı ve bize ihtiyacımız olan her şeyi verdi. O bize İsa'nın adıyla yetki verdi. O bize beslenmemiz için sözünü verdi. İmanımızı ve ruhumuzu beslememiz için bize isteğini gösterdi. Bize öncülük edip rehberimiz olması için. O güzel kutsal ruhunu verdi. Ve eğer onu takip edersek o bizi başarısızlığa sürüklemeyecektir. O bizi zafere götürecektir. Üstesinden gelmemizi sağlayacaktır. O yüzden İncil'inizi alın, not tutacak bir şeyler alın ve derse gelip bizlere katılın. Birlikte imanımızı tazeleyelim ve Tanrı'nın ruhumuzu onun katında bir yere yükseltmesine izin verelim. Ve bizim için hazırladığı şeyi alabilelim, onu tümüyle alabilelim. Bugün bu amaçla dua edelim. Babamız, bugün hep birlikte seni kabul ediyor ve senden, öğreten ve vahyeden, canlandırıp, iyileştiren ve teslim eden, meshedilmeyi diliyoruz. Gözlerimizi ve kulaklarımızı, kalplerimizi ve zihinlerimizi açmanı istiyoruz. Bize tam olarak nasıl düşüneceğimizi, doğru yolu göster. İçinde olduğumuz yanılgıyı göster. Onu tespit etmemize, ondan kurtulmamıza ve bu Tanrı tanımaz dünyaya uymamamıza yardımcı ol. Ve zihinlerimizin yenilenmesiyle dönüştürülelim ve ayırt edip bilebilecek hale gelelim. İyi ve ve kabul edilebilir ve mükemmel isteğinin ne olduğunu. Bunu istiyoruz ve amacımız İsa'nın adıyla bunu yapanlar olmak. Amin.
Amin.
Teşekkür ederim Tanrım. Bugün tekrar kutsal kitaba bakalım. İbraniler onuncu bölüm.
Eğer iman çalışıyorsanız, İbraniler on bire bakmanız gerek. Büyük bir iman bölümüdür ve aslında bu metin daha öncesinde. İbraniler onda başlıyor. Dün de görmüştük ama dün aramıza katılamadıysanız geri dönüp bir önceki dersi izleyebilir ya da indirebilirsiniz. Kolayca erişebilirsiniz. Ve sizin için hiçbir maliyeti yok. İbraniler bölüm on ve ayet otuz beş. İbraniler bölüm on ayet otuz beşte diyor ki, bu yüzden cesaretinizi yitirmeyin. Cesaret iman yerine kullanılan bir kelimedir. O cesaretin ödülü büyüktür. Dün de söylediğimiz gibi bu büyük ödül terimi mega anlamındadır. Mega, şöyle de denebilir. Mega ödeme, mega ödeme, mega ödül. İmanla yaşamanın getirisi iyi mi? Cesareti yitirmemek ve Tanrı'ya sıkı sıkıya güvenmenin getirisi iyi mi? Sadece kazandırmaz, mega kazandırır. Mega ödül. Demiş ki, çünkü Tanrı'nın isteğini yerine getirmek ve vaat edilene kavuşmak için dayanma gücüne ihtiyacınız vardır. Artık pek yakında gelecek olan gelecek ve gecikmeyecek. Doğru adamım imanla yaşayacaktır. Ama geri çekilirse ondan hoşnut olmayacağım. Birkaç ayet sonra İbraniler bölüm on bir ayet altıda diyor ki, iman olmadan onu hoşnut etmek olanaksızdır. Yani eğer o geri çekilmekten hoşnut değilse, o zaman geri çekilmek iman değildir. İmanla çalışamamak demektir. Ve bundan tekrar bahsediyor. Diyor ki, eğer geri çekilirse ondan hoşnut olmayacağım. Ve ayet otuz dokuzda onaylıyor, bizler geri çekilip mahvolanlardan değiliz, iman edip kurtuluşa kavuşanlardanız. Yani burada geri çekilmeyi iman etmekle karşılaştırıyor. Bizler geri çekilip mahvolanlardan değiliz. İman edip canlarının kurtuluşuna kavuşanlardanız. Ve sonra da on birinci bölüme geçiyor. Diyor ki iman. Peki, burada imanın ne olduğuna dair çok önemli şeyler ve anlayışlar görüyoruz. İnanç, dün de gördüğümüz gibi pasif değildir. İman geri çekilmez, geri adım atmaz, sinmez, arkasına yaslanmaz, rehavete kapılmaz. Bunların hepsi pasif olmayı, bir şey yapmamayı ve durmayı tanımlar. Peki bunun tersi nedir? Geri çekilmenin tersi nedir? Bunun tersi ulaşmaktır. Bir adım atmaktır. İlerlemektir.
Ve iman bir hareket ettiricidir. İman bir ulaşıcıdır. İman arayıcıdır. İman sımsıkı tutunur. Kutsal yazılar diyor ki, iman için yüce mücadeleyi sürdür. Kulağa hiç arkanıza yaslanıp bir şey yapmamanızı istiyormuş gibi gelmiyor. Eğer iman için mücadeleyi sürdürecekseniz ve de bir mücadelede kazanmak istiyorsanız ilerliyor olmanız gerekir. Geri çekilmemeniz gerekir. Ve burada da bunu görebiliyoruz. Tanrı demiş ki geri çekiliyorsanız hoşnut olmayacağım. Geri çekiliyorsanız, geri adım atıyorsanız hoşnut olmayacağım. Peki eğer bundan hoşnut olmayacaksa ne onu hoşnut eder? İman onu hoşnut eder. İman geri çekilmiyorsa ne yapar? İlerlemesi gerekir. Hareket etmesi gerekir. İleri doğru gitmesi gerekir. Hatta benimle birlikte Mısır'dan Çıkış kitabını açın. Ve burada bir şeye dikkat edelim. Bunun mükemmel bir örneği var. Mısır'dan Çıkış on dördüncü bölüm. İsraillilerin Mısır'ın zulmünden kurtuluşunun hikayesini anlatır. Biliyorsunuz, yüzlerce yıl boyunca oradaydılar. Köleler olarak. Ve sonra kutsal yazılar diyor ki, Tanrı onların çığlıklarını ve dualarını işitti. Onlara bir kurtarıcı gönderdi. Musa'yı. Ve Musa bildiğiniz üzere Firavun'a gitti. Tanrı'nın onu gönderdiğini ve halkını serbest bırakmasını söyledi. O da hayır dedi. Ve Tanrı ise evet dedi. Öylesin. Ve yargı üstüne yargı, veba üstüne veba Mısır'a geldi. Ta ki onları serbest bırakana kadar. Peki, kutsal kitap diyor ki onu bıraktıklarında gümüş ve altınla çıka geldiler. Ve o anda kabileleri arasında tek bir güçsüz kimse yoktu. Bu inanılmaz bir şey. Çünkü tüm hayatınızı bir efendinin kamçısı altında yaşadıysanız ve bir kulübede pis bir yerde tıbbi bakım olmadan ve aşırı çalışarak, az beslenerek ve yeterince dinlenmeyerek yaşadıysanız, biliyorsunuz ki milyonlarca insandan oluşan bir grupta hasta insanlar olacaktır. Zayıf insanlar olacaktır. Yaralanan ve düzgünce iyileşemeyen her türlü insan olacaktır. Ama yine de Tanrı'nın onları Mısır'dan çıkardığı zaman diliminde ve vaat edilen topraklara olan yolculukları sırasında bir zamanlar köle olan ulusun içinde tek bir zayıf kimse, tek bir hasta kimse bulamazsınız.
Size söyleyeyim, mucizevi bir şey yaşanmış. Bu başka bir dersin konusu olsun ancak bu şey onların fısıh kuzusunu almalarıyla bağlantılı gerçekleşti. Şükürler olsun. Ve Yeni Ahit bize diyor ki, Mesih fısıh kuzumuz bizim için kurban edildi. Kuzunun kesilmesinde. Dünyanın kuruluşundan beri şifa vardır. Kırık bedende şifa vardır. Kanda kefaret ve kurtuluş vardır. Ve vücutta şifa vardır. Ve böylece çıktılar. Tek bir güçsüz insan yoktu ve paraları da vardı. Şunu göreceksiniz. Onlara talimat verildi. Mısır halkını korku sarmıştı ve dediler ki, altınınızın birazını da biz alabilir miyiz? Gümüşünüzden biraz alabilir miyiz? Güzel kıyafetlerinizden biraz alabilir miyiz? Ve onlar da evet, hepsini alın dediler. Ve öylece hepsini onlara verdiler. Ve oradan iyileşmiş ve varlıklı şekilde ayrıldılar. Ve işte bu şekilde onların vaat edilen topraklara doğru kurtuluşu başladı. Tüm bunlar bizim için tipik şeylerdir. Bu bizim için bir tür ve bir gölgedir. Yeni ahitte iyileşme var mı? Yeni antlaşmada, Hristiyanlıkta eğer yoksa o zaman bugün bizde olmayan bir şeye sahiplerdi. Hayır, kutsal kitap bize diyor ki yeni ve daha iyi bir ahitimiz var. Daha kötü bir ahit değil. Bugün yeni antlaşmada, yeni ahitte herhangi bir tedarik var mı? Onlarda çok vardı. Gümüş ve altınla çıka geldiler ve kabileleri arasında tek bir zayıf kişi bile yoktu. Bu Tanrı için bir şeyler yapmaya hazır olan bir halktır. Hastalık esarettir. Hayatınızda çok kez hasta olursanız evden çıkamazsınız. Hastane odasından çıkamazsınız. Bir şey yapamazsınız. Tanrı için nasıl çalışacaksınız? Yeterince gücünüz ve sağlığınız yok. Ve insanlar şöyle diyorlar, eh belki de sizin hasta olmanız ve aciz olmanız Tanrı'ya yücelik veriyordur. Buna inanma dostum, buna inanma. Bu doğru değil. Bu Tanrı'nın mükemmel isteği değildir dostum. Hepimizin hastalık belirtileri ya da sorunları olmuştur. Ama bir şifacımız var. Onun adı İsa'dır. O dün, bugün ve sonsuza dek aynıdır. Ve sadece bedenimizin sağlam olmasını istemiyor, aynı zamanda bir sürü varlığımızın olmasını istiyor. Biliyorsunuz yoksulluk esarettir. Hayatınız yeterince yoksul ise Tanrı için neredeyse hiçbir şey yapamazsınız. Yani çok yoksulsanız, vaaz verileceği zamanda kiliseye gitmek için arabanıza gaz alamazsınız. Birine yardım etmek için bir şeyler de veremezsiniz. Yoksullara yardım edemezsiniz. İncil'in vaaz edilmesine yardım edemezsiniz. Sağlık ya da mal varlığı yüzünden imkanlarımızın olmaması ya da kısıtlanmış olmamız Tanrı'nın isteği değildir. Hayır, bu bizim için bir örnektir. O onları gümüşle, ve altınla çıkardı ve aralarında tek bir zayıf kişi yoktu. Tanrı'nın isteği asla değişmez ve o ne kadar süredir hasta olursanız olun veya ne kadar kötü olursa olsun sizi ayakta tutabilir, iyileşmenizi sağlayabilir ve bu yeni sağlığınız ve gücünüzle Tanrı için daha fazlasını yapabilirsiniz. Ve ne kadar beş parasız olursanız olun ve ne kadar borçlu olursanız olun, o sizi borçtan kurtarabilir ve size fazlasını getirebilir. Bununla bir başkası için bir şeyler yapabilirsiniz. Müjdenin vaaz edilmesine, birinin faturalarını ödemesine yardımcı olabilirsiniz. Neden Tanrı bundan, kiliseye gidemeyecek kadar parasız olmanızdan daha fazla yücelik elde etmesin ki? Hayır, duyduğunuz her şeye inanmayın. Kutsal yazılar rehberiniz olsun, bırakın size göstersin. Ve hala Tanrı'nın onu arayanları ödüllendireceğinden bahsetmeye devam ediyor. Tanrı'yı aramanın getirisi var mı? Tanrı'ya inanmaya çalışmanın getirisi var mı? Ödülün bir kısmı sağlıklı bir vücuttur. Ödülün bir kısmı faturalarınızı ödeyebilecek halde olmanızdır ve bunun ötesinde daha fazlasına sahip olabilmenizdir. Kurtuluşlarının başlangıcında serbest kaldılar. Artık köle değildiler. İyileştirildiler. Artık hasta değildiler. Paraları vardı. Artık beş parasız değildiler. Tanrı için bir şeyler yapmaya hazır olduğunuzu görebiliyor musunuz? Kurtuldunuz, özgürsünüz, iyileştiniz, elinizde varlıklar var. Şimdi Tanrı'nın sizi bir şeyler yapmak için kullanabileceği bir pozisyondasınız. Fakat Firavun'un yanından bilmem kaçıncı kez ayrılırken fikrini değiştirdi ve dedi ki hayır, gitmelerine izin vermeyeceğim. Sonra ordularını topladı ve onlar Kızıldeniz'de sıkışana dek onları kovaladı. Önlerinde bir büyük su birikintisi var. Geçilmesi imkansız görünüyor. Ve aynı zamanda Firavun ve ordusu mızraklarıyla, kılıçlarıyla, ok ve yaylarıyla ve de savaş arabalarıyla onların arkalarından üzerlerine çöküyorlar. Buna halk arasında iki arada bir derede kalmak denir. Ve onlar ileri gidemezler. Arkalarını dönüp geri de gidemezler. Ve Mısır'dan çıkışın on dördüncü bölümünde görüyoruz ki Musa'ya yakaran insanlar varmış ve korkuyorlarmış, perişan haldelermiş. Ve Mısır'dan çıkışta on dördün on beşine bakın.
Tanrı'nın onlara verdiği cevap, Mısır'dan çıkış on dört on beş. Sonra Tanrı Musa'ya dedi ki, niçin bana feryat ediyorsun? İsraillilere söyle, ne yapsınlar? İleriye gitsinler. Herkes ileri gitsinler desin.
İleri gitsinler.
Şimdi yaptıkları şey Tanrı'ya haykırmaktı. Ama hareket etmiyorlar. Nereye gidelim diye düşünürler. Nereye? Önümüzde bir okyanus var, önümüzde bir deniz var. Büyük bir su kitlesi diyelim ve arkanızı dönüp geriye gidemezsiniz. İleri de gidemezsiniz. Bunu başka bir çeviriden dinleyelim. Okuması kolay, diyor ki, Tanrı Musa'ya dedi ki, neden hala bana yakarıyorsunuz? İsraillilere harekete geçmelerini söyle. Harekete geçmelerini söyle. Tam İngilizce versiyonu diyor ki, Tanrı Musa'ya demiş ki, neden benden yardım isteyip duruyorsunuz? İsraillilere ilerlemelerini söyle. Mesaj diyor ki, onlara harekete geçmelerini emret. Harekete geçin. Şimdi metnimize dönelim. Ne yaptığımızda Tanrı hoşnut olmaz? Geri çekildiğimizde, vazgeçtiğimizde, sindiğimizde ve işte durum bundan ibaret. Onlar vebalardan kurtuldular. Kölelikten kurtarıldılar. İyileştirildiler. Mükafatlarını aldılar. Ama şimdi geçilmesi mümkün görünmeyen bir engel karşılarına çıktı. Bunu nasıl aşacağız? Bir mucizeye ihtiyaçları var. Bir mucizeye ihtiyaçları var. Bundan nasıl kurtulacaklarını bilmiyorlar. Ve hayatımız boyunca mucizeye ihtiyaç duyduğumuz durumlar olacaktır. Peki mucizeden kastım nedir? Mucize hiçbir insanın yapamayacağı bir şeydir. Cevabını bilmediğimiz bir şey. Eğer işler doğal şekilde ilerleyecek olursa, hep öyle olur. O halde burada zafer yoktur, burada yardım ya da kurtuluş yoktur. Ama biz bir Tanrı'ya hizmet ediyoruz. Mucizeler gerçekleştiren Tanrı'ya, insanlar için imkansız sayılan şeyler yapan Tanrı'ya ve vücudunuz için belki de kötü denebilecek bir durum yaşadığınızda ve bunun bir tedavisi, bunun bir çaresi yok dediklerinde. O zaman Mucizeye ihtiyacınız vardır. Eşiniz için ya da çocuğunuz ya da aileniz ya da arkadaşınız için öyle bir durumdasınızdır ki, öyle şeyler olmuştur ki hiçbir çaresi yokmuş gibi görünür. Bir daha nasıl düzeleceğini hiç bilmiyorsunuzdur. Bir mucizeye ihtiyacınız vardır. Belki de faturalarınız çok birikmiştir. Belki de işinizi kaybetmişsinizdir. Veya başka şeyler olmuştur. Ama mali durumunuz kötüdür. Tüm bunları nasıl ödeyeceğinizi, borçlardan nasıl kurtulacağınızı hiç bilmiyorsunuzdur. Ya da nasıl düze çıkacağınızı bilmiyorsunuzdur. Hele finansal olarak iyi olmak hepten imkansızdır. Bir mucizeye ihtiyacınız vardır. Nasıl elde edersiniz? Nasıl elde edersiniz? Birçok Hristiyanın tek bildiği ve tek öğretildiği şey yalvarmaktır. Yalvarmak. Lütfen Tanrım. Ve biliyorsunuz buna dua denir. Ama bu duada yalvarmaktır. Dua etmek, yalvarmak, yaptıkları şey bu muydu? Yalvarmak, Tanrım. Lütfen, lütfen finansal sorunlarımla ilgili bir şeyler yap Tanrım. Lütfen beni iyileştir. Tanrım lütfen bir şeyler yap. Peki. Tanrı yalvarmamızı duymaktan hoşlanır mı? Yani kaç kere daha lütfen, lütfen, lütfen dememiz gerekiyor? Kendimizi gittikçe daha fazla alçaltmamız ve sürekli olarak, sürekli olarak yalvarıp yakarmamız onun hoşuna gidiyor mu? İstediği şey bu mu? Onu hoşnut eden bu mu? Bu doğru değil. Din erkeklere ve kadınlara dilenci olmayı öğretmiştir. Tanrı asla öyle yapmadı. O asla bizlere bunu öğretmedi. O bizlere inananlar olmayı öğretti. Ve inananlar dilenci değildir. Yüksek sesle söyleyin, inananlar.
İnananlar.
Dilenci değildir.
Dilenci değildir.
Değillerdir ve bildiğiniz üzere mezmurcu demiş ki, gençtim, ömrüm tükendi. Ama hiç görmedim doğru insanın terk edildiğini, soyunun dilendiğini, ekmek için. Hiçbir iyi ebeveyn, hiçbir iyi baba, hiçbir iyi anne çocuklarının karşılarında dizlerine kapandığını, saatlerce bir şey için yalvarıp yakardığını görmek istemez. Onlara yardım edebiliyorsanız ve yardım etmeye meyilliyseniz, onlara neden bunu yaptırasınız ki? Neden her gün böyle olsun? Çocuğunuzun dizleri üstüne çökmesinden ve yalvarmasından bir çeşit zevk alıyorsanız, bu şu anlama gelir, doğanızda habis bir şey vardır. İyi olmadığınız anlamına gelir. Ve Tanrı iyidir. O iyidir. Onun içinde hiç karanlık yoktur.
Tanrı sapkın bir zevk almaz. Bizi kıvranırken görmekten, bizi yalvarırken görmekten ve her gün yalvarmamızdan. Ve biliyorsunuz bu noktada bazı insanlar hemen atlayıp diyecektir ki, peki eğer zevk almıyorsa o zaman neden bir şey yapmadı? Çünkü aslında çoktan bir şey yaptı. O çoktan bir şeyler yaptı. Ve bu onun hamlesi değil. Yeniden doğuş bunun mükemmel bir örneğidir. Tanrı kendisini tanımayan ve bir daha hiç yeniden doğmamış insanların kendilerini kurtarması için ona yalvarmalarını istiyor mu? Bakın, yeniden doğuşla ilgili şunu biliyoruz. Ama nasıl olduysa insanların kafaları başka şeylerle karıştı. Hayır. Çoğu inançlı kişi, kiliseye giden çoğu kişi, erkek ya da kadın fark etmez. Tanrı'ya kurtarılmak için yalvaran birine şunu diyecektir. Hayır, hayır, bunu yapmayı bırak. Tanrı'ya beni kurtarması için yalvarıyordum ve umarım bir gün beni kurtarır. Hayır, hayır. Peki neden Tanrı'ya onları kurtarması için yalvarmaları yanlış? Bunun en büyük nedenlerinden biri, kurtuluşları için yapılması gereken her şeyi onun zaten yapmış olmasıdır. Onların günahlarını, hepimizin günahlarını yüklendi. Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki, biricik oğlunu verdi ve ona iman eden herkes mahvolmayacaktı ve sonsuz bir yaşama sahip olacaktı. Ve böylece onu henüz kabul etmemiş kimsenin kurtuluşu için başka bir şey yapmasına hiç gerek yok. Bir sonraki hamle nedir? İnsanlar bunu Tanrı'nın hamlesi yapmaya çalışıyorlar, diyorlar ki ne zaman bizi kurtarmak isterse kurtarır. Hayır, bu yanlış. İsa çarmıha gerildiğinde onları kurtarmaya hazırdı. Onların günahlarını İsa'ya yüklediğinde ve onların günahları için İsa'yı yargıladığında onları kurtarmaya hazırdı. Aslında dünyanın kuruluşundan önce de onları ve bizi kurtarmaya hazırdı. O başından beri sonunu biliyordu. Yani insanların Tanrı'nın beni kurtarmasını bekliyorum demeleri İncil'i görmezden gelmektir. İsa'nın yaptıklarını görmezden gelmektir. Hayır, hayır. Yeniden doğmamış olan kişiler ise onların ne yapmaları gerek? Onları kurtarması için Tanrı'ya yalvarmak mı? Zamanlarını boşa harcıyorlar. Ve eğer bunu yaparlarsa önümüzdeki yirmi yıl boyunca bu devam edebilir. Hiçbir sonuç almazlar. Ne yapmaları gerekiyor? Arkaya yaslanmak, durmak. Tanrı'nın onları fark etmesini beklemek mi? Hayır.
Gelmeleri gerekiyor. Doğru mu? Ayağa kalkmaları gerekiyor. İleriye adım atmaları gerekiyor. Tanrı'ya gelmeleri gerekiyor. İsa'nın çoktan yaptığı şeye ulaşmaları ve sımsıkı tutunmaları gerekiyor. Bu doğru mu sınıf? Ulaşmaları gerekiyor. İşte bu pasif değildir. Bu yükselmektir. Ulaşmak ve ona gelmektir. Zaten verilen bu kurtuluşa sımsıkı tutunmaktır. Ve de çoktan verilmiş olanı elde etmektir. Yürekten inanmaktır. Elde ettikleri şeyi ağızla açıklamaktır. Ve bunu yaptıkları zaman görkemli bir şekilde yeniden doğacaklar. Ve eğer bunu yapmadıysanız dostum, şu an izliyorsanız bize katılmanızı istiyorum. Bunu yapmanızı istiyorum. Yüksek sesle söylemenizi istiyorum. Tanrı babamız, sana inanıyorum.
Tanrı babamız, Sana inanıyorum.
İsa'ya inanıyorum.
İsa'ya inanıyorum.
Oğluna.
Oğluna.
O çarmıha gerildi.
O çarmıha gerildi.
Tüm günahlarımın bedelini ödedi.
Tüm günahlarımın bedelini ödedi.
Ve inanıyorum ki onu ölümden dirilttin.
Ve inanıyorum ki Onu ölümden dirilttin.
Geliyorum.
Geliyorum.
İmanla.
İmanla.
Tutunuyorum.
Tutunuyorum.
Benim için yapılan şeye.
Benim için yapılan şeye.
İmanla.
İmanla.
Ve İsa'da.
Ve İsa'da.
Tam kurtuluşa inanıyorum.
Tam kurtuluşa inanıyorum.
Ve alıyorum.
Ve alıyorum.
Ve itiraf ediyorum.
Ve itiraf ediyorum.
İsa.
İsa.
Bizim.
Bizim.
Efendimizdir.
Efendimizdir.
Tanrım.
Tanrım.
Kurtarıcım.
Kurtarıcım.
Bunu alıyorum.
Bunu alıyorum.
Ve itiraf ediyorum.
Ve itiraf ediyorum.
Ben temizim.
Ben temizim.
Ben kurtuldum.
Ben kurtuldum.
Onu kabul ettim.
Onu kabul ettim.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Tanrım.
Tanrı'ya şükürler olsun. Sadece ellerinizi kaldırın ve ona teşekkür edin. Şükürler olsun. Eğer bunu gerçekten ilk kez imanla yaptıysanız, o halde içinizde mucizevi bir şey olmuştur. Üstünüzden devasa bir ağırlık kalkmış gibi hissedersiniz. Ve hayatın bu parlaklığı ve bu canlanma içinizde belirir. Yeniden doğdunuz. Mesih İsa'da yeniden yaratıldınız. Ve her muazzam şeyden daha muazzamdır. O gerçekten de onu gayretle arayanları ödüllendiriyor. Ve bu ödül mega bir ödül, devasa bir ödül. Bu hayatta da muazzam. O sizi iyileştirecek, sizi kutsayacak, size destek olacak ama sonraki yaşamda da, sonsuz yaşamda da sonsuz ödül var. Eh, bugün de inanç okulunun sonuna geldik.
Geri dönüp önceki derslere bakmayı unutmayın. Ama yarın tekrar bizlerle olun ve Tanrı'nın nezdinde daha da yüksek katlara çıkacağız. Sizi seviyoruz. Şimdi yüksek sesle söyleyin. İmanla yaşıyorum.
İmanla yaşıyorum.
İmanla yürüyorum.
İmanla yürüyorum.
İmanla bu dünyayı yeniyorum.
İmanla. Bu dünyayı yeniyorum.
İmanım güçlüdür.
İmanım güçlüdür.
Tanrı'ya yücelik verir. Tanrı'ya şükürler olsun.
I've got the victory living inside of me.
İnanç Okulu'nda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün için ders sona ermiştir ancak bu ve diğer İnanç Okulu bölümlerini faith school nokta org adresinden ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin veya artı bir dokuz yüz kırk bir yedi yüz iki yetmiş üç doksan numaralı telefondan bizi arayın.
Got the victory living inside of me. Got the greater one I can overcome.